Zorla, tehditle küfür söz söyletmek. Sual: Zorla veya tehditle küfrü gerektiren şey söyletilen şahıs küfre düşmüş olur mu? Cevap: İkrah edilince bu sözlerden bazılarını söylemek küfür olmaz. İkrah, bir insanı istemediği bir şeyi yapması için haksız olarak zorlamak demektir. Zorlamanın ikrah olması için dört şart lazımdır. bir. Zorlayanın korkuttuğu şeyi yapabilecek kuvvette olması. iki. Zorlananın korkutulan şeyin muhakkak yapılacağını bilmesi. üç. Korkutulan şeyin ölüm veya bir uzvun kesilmesi veya üzücü bir şey olması. dört. Zorlanan şeyin yapılmaması gereken bir şey olması lazımdır. İkrah iki türlü olur. Mülci ikrah, mülci olmayan ikrah. Mülci ağır olup insanın rızasını ve ihtiyarını yok eder. Zorlanan şeyin yapılması zaruri olur. Bu da ölüm, bir uzvun veya bütün malın telef olması veya bu ikisine sebep olacak hapis ve dayak, zaruri olan nafakayı temin etmek için çalışmaya mani olunması ve başka çalışacak yer bulamamak korkusu da mülci ikrahtır. Mülci olmayan ikrah, yalnız rızayı yok eder ki, bir günden çok hapis veya şiddetli dayakla korkutulmaktır. Böyle ikrah da küfri hükmü için özür olur. İlim, şeref sahiplerine sert söylemek bunlar için ikrah olur. Mahrem akrabanın hapsedilmesi, kanunla ceza da ikrah olur. İkrahla yaptırılması istenen şey birkaç çeşittir. bir. Yapması caiz, yapmaması ise sevap olan şeylerdir. Mülci ikrahla küfre sebep olan söz söylemek, mesela Resulullah'ı kötülemek böyledir. Fakat bunları söylerken tevriye etmesi, yani Muhammed ismindeki başkasını düşünmesi, puta secde ederken Allahü Teala'ya secde etmeyi düşünmesi gerekir. Tevriye etmek lazım olduğu hatırına gelmezse mazur olur. Namaz kılma, kadın için başını aç, kendinin ve başkasının malını telef et, karını boşa diye zorlamak ve kadının zinayla ikrahı ve livata böyledir. iki. Mülci ikrahla yapılması haram olan şeylerdir. Bir Müslümanı veya zimmiyi öldürmek veya bir uzvunu kesmek veya bunlara sebep olacak kadar hapsetmek ve dövmek, erkeğe zina et diye zorlamak böyledir. Kendini öldürmesi için ölümle tehdit edilenin kendini öldürmesi caiz olmaz. Düşman eline geçince ırzına geçilip işkenceyle öldürüleceğini anlayanın kendini ve yakınlarını öldürmesi caiz olmaz.
Savaşınca öldürüleceğini, savaşmazsa esir olacağını anlayan düşmana saldırmaz. Düşmana zarar vereceğini bilerek saldırıp öldürülürse caiz olur. Düşmana zarar vermeyecekse saldırması caiz olmaz. üç. Mülci olan ikrahla yapması helal, hatta farz, yapmayıp ölmesi günah olan şey şunlardır: İçki, kan içmek, leş, domuz yemek. Mülci olan veya olmayan bir tehditle, zorlamayla yapılan sözleşmeler sahih olmaz. Mülci olmayan ikrahla da yapılan nikah, talak, nezir, yemin sahih olur. İkrah bitince nikahtan ve talaktan vazgeçebilir, nezirden vazgeçemez. Nezir olarak verdiğini ikrah edenden isteyemez. İkrah edilerek borçlusunu affetmesi sahih olmaz. Mülci olmayan ikrahla leş, kan, domuz yenmez, şarap içilmez ve Müslümanın malı telef edilmez. Çünkü mülci olmayan ikrahla zaruret hasıl olmaz. Ölmemek için leş, domuz yenir ve kan, şarap içilir. Yemez içmez de ölürse cehenneme gider. Mülci ikrahla bu içkiyi iç, şu malı sat denilse malını satar. Şarabı içmesi de caiz olur. Caiz olacağını bilmediği için içmez ve satmaz da öldürülürse şehit olur. Sultanın haksız olarak zulümle para, mal istemesi ikrah olur. Bunları vermek caiz olur.